Bilin bakalım neredeyim? <laughs> Oh my god. Nasıl bir
Ben şu an çok mutluyum. Ketçap da yaptık gibi işte. Daha aklımıza gelir tabii de.
Yeah. Tabii ki şu an bu son bir hafta gibi böyle bir son
Evet. Ben de pek bir şey...
anladın. Anlaması gerekenler anladı.
Evet, ne anladı <laughs> bence.
Son böyle iç kıpırtıları.
Ya. Öyle.
Dürtüsel. Güzel ya, ışıltı, enerji.
Işıltı enerji gerçekten.
Çok iyi. Işığımız çok iyi bu arada.
Bir de böyle şimdi yaşadığım eve gelmiş oldum. <laughs> Ben hala idrak etme aşaması benim için. Çünkü hani hep MED'de oturmaya alıştığım için başka ortamda görünce <laughs> yok.
Evet, anne. Abi evet, böyle bir sarı ışık yok falan, masa yok. Ya oradaki med videolarından.
Ne bileyim.
Ya bizim YouTube kanalımıza yeni aboneler geldi mi acaba?
Öldük.
Bakmadık. Bir bakalım bu.
Bilmiyorum, benim birkaç arkadaşıma attım ben yine. Onlar <laughs> olduysa.
<laughs> Gol be. <laughs> Gol be. Öyle yani.
Öyle.
Konuşmak istemem ama bir içerideyiz.
Girdik. Bilete bakmadılar bile.
Abla bu nasıl? <laughs> Neyse söyleyin.
Ha. <laughs> Sesim şu an ne kadar geliyor onu da bilmiyorum.
Hallettik hallettik, içerideyiz.
Evet. O zaman Tarkan ve Ceza görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyoruz diyelim. Birazcık da Didem'in dansı. Ya. Bay bay.
Fark var. Bir fark var. İyiyle kötü arasında duran fark var.
Hiç görünmüyoruz. Fark var. Fark var.
Fark var.
Arasında duran fark var.
O M G A A yani.
Mutluyum. Aşırı mutluyum.
Ben çok Tarkan'a dokunabilecek gibi hissettim yani.
Neyse. Evet. Ama şuraya da keşke gelseydi biz geçtikten sonra.
Evet ama son bilerek gelmedi galiba.
Biz bayağı buradaydık.
Ben en son şeyde bittim.
Evet.
Gitaristlerle ilerledi ya.
Evet.
Eridim.
Ben de eridim.
Yemin ediyorum eridim.
Abi gerçekten.
Böyle bir şey yok.
O zaman duralım.
Bak bizim makyajlarımız dağılmış. Evet. Bu arada çok da dağılmamış zevksiz. Yani
Çok iyiydi.
İnanılmaz. Sensin.
Tarkan değil. Ben şu an her yere dolaşasım geldi.
Sen Türkiye'nin pop...
<laughs>
Adana, Samsun, Antalya hepsi.
Türkiye turu. Evet, neyse.
Gerçekten Türkiye'nin süperstarı sensin. Yeni albümdeki şarkıları çok beğendim.
Çok iyiydi.
Tarkan'ın yeni albümünü dinleyin, dinlettirin.
Darma Duman çok iyiydi özellikle.
O rüzgar esmiş. Özellikle yeni albümdeki slow şarkılarına bayıldım.
Evet.
Ama tabii klasiklerde bir ayrı oluyor yani.
Ya şey şımarık iyiydi hocam.
Ama şey dengesi çok güzeldi. Çoğu sanatçı bunu yapamıyor.
Yeni eski, evet.
Dandan yeni gidiyor, sonra eskilere gidiyor ve çok keskin bir geçiş oluyor.
Evet.
Tarkan iki şarkı yeni albümden, iki şarkı eskilerden. O kadar tatlı bir şekilde hiç bizi sıkmadan geçti ki.
Yenilerini de dinlemiş olduk yani.
Gerçekten yenilerini beğendim. Sahne kostümleri de çok iyiydi.
Ay arkadaşlar.
Ceketleri değiştirdi. Ekibi de çok iyiydi.
Arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bence ışığı Tarkan getirdi.
Gömlek akımı
<laughs> Bence o kadar yoktu sahnede diye düşündüm.
olabilir bu arada. Kendi ışıklarını tabii getiriyor olabilirler. Neredeyiz? Kuğulu Park.
Kuğulu Park'tayız.
Şey gibi hissediyorum. Reha mıydı o adamın adı? Gerçi o gurme videosu yapıyordu ama.
Ha evet. Baha baha.
Vaha vaha pardon.
Hocam.
Kuğularımız.
<laughs>
Beyaz kuğu, siyah kuğu gözü.
Saçına bir şey mi soktun?
Yok, gözüme böcek geldi sandım da hiçbir sıkıntımız yok.
Ay göz ha.
Kuğulu Park'ımızdayız. Dolaşacağız, bakacağız. Hava çok güzel. İnsanlar burada dinleniyor.
Evet. Metro yorumumuz hocam ben.
Hocam metroyu beğendim. Metro keyifliydi. Ben bir de mesela İzmir'deki metroda hem dışarıda hem içeride biraz güneş ışığı görünce dışarı görünce mutlu oluyorum.
He.
O yüzden hoşuma gitti. Sadece Akköprü kokuyor.
<laughs> Kuğulu Park'ın küçük olduğuna katılıyor musun peki?
Yakışmadı yani.
Bu kadar.
Küçük, bayağı küçük.
Evet.
Ama şehrin merkezinde bir böyle bir alan olması güzel.
Evet.
Ama gönül isterdi ki büyük olsun, bayağı küçükmüş çünkü.
Evet. Bir kuğu deyince 50 tane kuğu bekliyorsun ama yok o kadar.
Evet. Evet. Bu havuz oranı yükseltse buraya kuğular gelse ama çok şehir içi olduğu için bir şey de diyemiyorum.
Olsun yine de tatlılar.
Yine de teşekkür ediyoruz diyorum. Öyle bir şu an en komik videosu değil. Benim aslında şey çok iyi çıkıyorum.
Açım nasıl şu an? Tamam.
Geldik, yemeğimizi yedik.
Pardon.
Keyifli bir deneyimdi. Patlayacağız az sonra <laughs> gerçekten. Çayımızı içiyoruz. Biraz yağlarımızı eritmeye çalışıyoruz. Arkamda görüyorsunuz nerede olduğumu zaten. Anlatmaya
<laughs>
<laughs> gerek yok. Görüyorsunuz. Sizin de yorumlarınızı dinlemek isteriz.
Yani yoruldum yemekten.
<laughs>
<laughs> Vücudum yemeğe de sıvıya da doydu. Ben öyle bir raddedeyim. Son çayımı neyse içmiyorum.
Tunalı Caddesi'nde mi gezdin?
Evet.
Tunalı Hamit miydi caddenin adı?
Tunalı Hilmi.
Özür diliyorum. Tunalı Hilmi Caddesi'nde dolaştık. Bu neresiydi?
Karanfil Sokağa geldik orada.
Karanfil Sokağı gezdik. Dost Kitap Evi'ne uğradık. Ankara'daysanız ve Dost Kitap Evi'ne gitmediyseniz ya da Ankara'ya gelecekseniz nereye gezeyim diyorsanız Dost Kitap Evi'ni öneriyorum. Çok keyifli bir kitap eviydi. Sonrasında da hemen onun yanı başında duran Aspava'ya geldik. Yemeğimizi yedik. Böyle bir gün.
Size de Aspava.
Saat de şu an 8.30 civarı falan. Öyle bir info vereyim. Buyurun siz bitirin. Çok heyecanlandım.
Adamlar geçiyor. Ben çok utandım. Kapatıyorum. Artık sitede görüşürüz. Siteye gidiyoruz çünkü normalde dışarıda olacaktık.
Dede.
Ancak şiştiğimiz için bir şey yiyip içemeyeceğimize karar kılıp tabii ki eve dönelim. <laughs> Biraz da uyuruz. O şekilde.
Çok çok yanlış yerde yanlış girdim.
Unexpected geldi. Söyle.
Söylediğini mi?
Söyle.
Ha.
Hayır sana.
<laughs>
O aramızda. Onu internet alemine yayamam.
Dedim ki Adnan sinirlendir ama bacınla <laughs> bir boydan aldım bu arada kamerayı düzeltirken yanlışlıkla oldu.
<laughs> Bacımla. Bacım buradan ben. <laughs> 10 dakikaysa biz 5 dakikasında güleceğiz.
Evet, yüksek ihtimalle keseceğim yani. Umarım az önce mesela şey yapabilirim.
<laughs>
Boydan çektim yere come on müziği koyabilirim. <laughs> Çok istiyorum.
Come on, come on.
Come on, come on. Evet Ezgi.
Ahiretlik.
Ahiretliyim.
Merhaba.
Gerçekten. Evet.
<laughs>
Çok rahatsız oldum.
Site gezmesi.
Evet.
Şu an ışıkçımız.
Evet.
Çok sıcak.
Sadece ışıkları gözüküyor.
Flash'la çok daha tedirgin ediciymiş vlog çekmek. Gün ışığı daha iyi bir seçenek. Bir turumuzu tamamladık. Şimdi Ada 2'de oturuyoruz. Rüyanın evine gelmek isterseniz bana Instagram'dan ulaşın. Ben size açık adresi ve konum bilgilerini paylaşacağım.
Hangi Instagram abi?
Merak etmeyin. @mdmedet adıyla beni bulabilirsiniz Instagram'da. Rüya Hanım sizin?
Rüya Yıldız 5.
Rüya Yıldız 5 özel. Sizin neydi? Sizde?
Elif alt tire Nair.
Elif.
Ezgi Hanım'ı bulmak için de Elif alt tire Naif.
Elif.
Kaç i var?
2.
Galiba 3.
3 mü?
3 i ile
2 mi?
Bilmiyorum.
bulabilirsiniz.
Bilmiyoruz.
Zaten herhalde birimizi bulursanız diğerlerine erişirsiniz. Hepsini açıklamalara ekleyeceğim.
Evet. Ben ekliyorum abla.
Eklemediysek.
Ben ekliyorum.
Ya of tamam tamam. Ya bak bunları kamera önünde tartışmayacağımızı konuştuk. <laughs> Değil mi? Derotti.
Oh yes. Kapanış.
Benim andığım yer.
Dün
Evet, fotoğraflar uygulaması bana Yeni Mahalle Nights diye bir anı hatırlatması verdi dün geceden. Efsaneviydi. Gidiyoruz.
ben böyle kamerayı taşımam peki.
3.30 trenine bineceğiz. Çok iyi bakıldım. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Rüya Hanım'ı TripAdvisor'dan o eleyeceğim.
Bir daha geliniz hocam. Emin biliyorsunuz.
<laughs> 5 üzerinden mi oynuyorduk TripAdvisor'da?
Bakabilirsiniz puanına.
10 üzerinden mi?
<laughs> Dilimi çıkardım orada çok rahat.
<laughs> Böyle kötü huyları var ama. Yani puan kırarsam ondan kırarım. Dil çıkarıyor arada falan.
Ay. Başım döndü bu arada. Kamerada izleyicilerimizin de başları dönmüş bulunmakta.
<laughs> Denmiş bulunmakta.
Evet. Hocam siz geçin diye önden geçmeye çalıştım ama
<laughs>
siz tutmuş oldunuz diye işin sonunda.
Çok güzel çünkü.
Lan evet güzel duruyormuş.
Annem oğlu.
Hadi see you later.
Bye.
Gelecekten geliyorum. Bugün 14 Şubat 2025. Şimdi <laughs> öncelikle umarım vlogu beğenmişsindir. Ben editlerken gerçekten eğlendim. Çok fazla şey ekleyemedim hani hala ama eklediğim ufak şeyler bile çok komiğime gitti yani benim. Dönüşünü bekliyorum, böyle bir yaz şöyle iyiydi falan diye ya da kötüydü, bilmiyorum ne yazmak istiyorsan. <laughs> Ama daha da önemlisi sen bugün 21 yaşına girdin Didem. Ve böyle umarım bu sene senin için böyle hayallerine çok çok yaklaştığın, hatta hayallerini gerçekleştirdiğin, kafamızda böyle bir kariyer sorgulamaları oluyor ya. Onlarla ilgili böyle içinde ufak kıvılcımların oluştuğu ve bu yolda adımlar attığın, hayatına çok güzel insanların girdiği, şu ana kadar hayatımın en güzel yılıydı dediğin bir sene olur senin için. İkinci dönem ben de geleceğim Almanya'ya zaten. Erasmus'tasın şu anda ki bu da çok gerçekten böyle cümleler kurmak garibime gidiyor. <laughs> Çünkü bir sene önce daha hiçbir şey belli değildi. Ama ikinci dönemde zaten beraber daha görüşeceğiz. Tabii ki işlerimiz var yapacağımız. Dua Lipa konserine gideceğiz mesela. Hamburg Vlog mu? Ben yani başka ne olabilir zaten. Zaten yani. Umarım böyle çok dolu dolu bir yıl olur yani senin için. Ve enerjini çok yükselt yükselt öyle bir güne başla. Bilmiyorum, şu an en son konuştuğumuzda sınav haftasındaydın. Sınav haftasındaysan da bugünü güzel geçirmek için enerjini çok güzel yukarı taşıyacaksın. Öyle bir sana bir tavsiye <laughs> değil emir. <laughs> Yani o şekilde. Tekrardan doğum günün kutlu olsun. Seni çok öpüyorum. Bye.
Bye.